Canterbury Başepiskoposu, yerel kilise liderlerinin kutsal mekanlara yönelik saldırılarda artış olduğu konusunda uyarıda bulunmasının ardından Kutsal Topraklardaki Hristiyanlar için duyduğu endişeyi dile getirdi.
Canterbury Başepiskoposu yerel kilise liderlerinin kutsal mekanlara yönelik saldırılarda artış olduğu konusunda uyarıda bulunmasının ardından kutsal topraklardaki Hristiyanlar için duyduğu endişeyi dile getirdi. Uyarı Yeruşalim'deki yerel kilise liderlerinden geldi. Radikal grupların saldırıları Hristiyanlığı kutsal topraklardan uzaklaştırmak için gerçekleştirilen sistematik bir girişim olarak tanımlandı. Kilise liderleri iki bin on ikiden bu yana din adamlarına yönelik sayısız fiziki ve sözlü saldırı yaşandı. Kutsal yerler tahrip edildi. Sadece özgürce ibadet etmek isteyen ve günlük hayatlarını sürdürmeye çalışan yerel Hristiyanlara yönelik sindirme olayları yaşandı açıklamasında bulundu. Yeruşalim'deki Anglikan Başepiskoposu Hosam Naoum ve Başepiskopos Justin Welby, kutsal topraklardaki Hristiyanların göz ardı edildiğini ve hatta unutulduğunu söyledi. Başepiskoposlar, Hristiyanların içinde bulundukları kötü durum, yüz yıl öncesi kutsal topraklarda yüzde onu bulan nüfuslarının yüzde ikinin altına düşmesiyle daha da kötüleşiyor. İsrail'deki Hristiyanlar bölgenin bir işareti olan demokrasinin ve özgürlüğün tadını çıkarıyor. Ancak din adamlarına ve kutsal mekanlara yönelik saldırılar, onları korkutmaya ve uzaklaştırmaya yönelik girişimin bir parçası dedi. Yetkilileri Hristiyan kültürünü ve mirasını korumak için bölgedeki Hristiyanlarla görüşmeye çağıran başepiskoposlar, bu Noel'de gerçeklere yönelelim. Ey küçük Beytlehem şehri ilahisini söylediğimizde kutsal topraklardaki kilisenin sesini duyalım ve Tanrı'nın armağanı için şükredelim dedi.